Arkadaşlar burada 5 tane kuş hariç 5 tanesi satıldı. Bakın şunlar geçen çıkarttığımız orijinal Mardinler. Alalar orijinal Sivaslar arkadaşlar, Yunus abinin. Arkadaşlar şu bendeki orijinal Mardin kuşu arkadaşlar. Bu erkek de orijinal Mardin. Bunun tek gözü kör. Ondan sonra iki tane boz dumanlı çıkartacağım arkadaşlar. Bunlar uçtu, oynadı. Kendi kuşum arkadaşlar. Sonuna kadar garantili. Erkeğe perçemli, dişi düz. İkisi de uçtu, oynadı. Çok uzun mesafeler var arkadaşlar bu kuşların. Bu akşamki mezata onlar da çıkacak. Bu boz çıkacak arkadaşlar. Boz dişi. Çok büyük oynadı. Bu Mardin'in eşi. Ondan sonra Kırçıl var, dumanlı benekli var. Yunus abinin orijinalleri. Araplar var. Orijinalleri. Eyvallah Uğur'um, hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Evet arkadaşlar. Bu kuşlardan çıkartacağız. Biraz içeride sürpriz kuşlarım var. Sürpriz kuşlarım var. Onlardan çıkartacağım arkadaşlar. Çok güzel bir mezat olacak bu akşam inşallah. İyisini sahiplendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Alan arkadaşlar iyi kuş alır. İlerleyen zamanlarda bizde bitti ama şimdi herkes Araplardan soruyor. Araplardan yok arkadaşlar. Kalmadı elimizde. Araplardan yok. Satamıyoruz artık. Hani satacağımız olsa bile çok yüksek yani limitleri. Araplardan kalmadı elimizde. Çoğu aldı, çoğu inanmadı almadı. Onun için diyecek bir şey yok. Benim elimde de zaten çok kısıtlı kaldı Araplardan. Dumanlılardan mesela kısıtlı var elimde. Akşam çok iyi mezat olur inşallah arkadaşlar. Saat 9'da YouTube'dayız. Bunlara bir de. Bura benim erkeklerim arkadaşlar. Olanın hepsi damızlık zaten. Elimizde. Bonjour. Arkadaşlar YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Buradan da belki bir çift çıkartabilirim arkadaşlar. Akşam mezata bir çift çıkartabilirim. Duruma göre bakarız. İsteyen olursa isteğe bağlı tabi.
Ne yazıyorsan anlamıyoruz kardeşim. Evet arkadaşlar. Çıkaracağımız kuşları gösterdik. Biraz da sürpriz kuşlar var arkadaşlar. Onlardan da çıkartacağım. İnşallah çok güzel mezat olacak. Orijinal Mardin kuşları. Kendi öz kuşlarımdan. Ondan sonra bir tane sarı dişi çıkartacağım. Zaten böyle bir şey yok. Kuş kanat bekliyor. Şu an hazır. Uçurduğunuz zaman ne demek istedim anlarsınız. Kuşun 40'ın üstü sefer var. Düz sarı dişi eşiyle beraber çıkartacağım. Dumanlılarım da o şekilde arkadaşlar. O boz gösterdim, o da o şekilde. Yani kuşların hepsinin arkasındayız. Akşam saat 9'da arkadaşlar 21.00'da YouTube'dayız. İyi kuşlarla çıkacağız. Herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah, hayırlı cumalar fakir. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Akşam saat 9'da görüşürüz. Hayırlı günler. Kanalıma abone olmayı